Yaradan aşkına da dost dost bir sema eyle.
Aleviler. Görmezden gelinmeye çalışılan inanış. Alevi, Ali'yi seven, Ali'nin yolundan giden anlamına gelmektedir. Hazreti Ali'nin taraftarlarına Alevi denmiştir. Aleviler günümüzde en çok Suriye, Irak, İran, Türkiye ve Lübnan'da yaşamaktadırlar. Aleviliğin başlangıcı. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in hem amcasının oğlu hem de damadıdır. Hazreti Ali, Hazreti Fatma'dan sonra İslam'a inanan ikinci insandır. Aleviliğin ortaya çıkışı Hazreti Ali'nin halife olmasından sonra başlamıştır. Muaviye ve taraftarları onun halifeliğini tanımadılar ve kargaşa ortamı ortaya çıktı. Sorun büyüdü ve bu sorunu çözmek için savaş yapılması kararlaştırıldı. Muaviye, Sıffin Savaşı'nda yenilmek üzere olan askerlerinin mızraklarına Kur'an yapraklarını taktırdı ve böylece Ali'nin ordusunu durdurdu. Hakemlerin karar vermesi kararlaştırıldı. Hakemler kararını verirken Muaviye ve hakemi hileyle Muaviye'nin lehine karar verdirtti. Böylece Hazreti Ali'nin tarafını tutanlar ile Muaviye'nin tarafını tutanlar arasında uçurum oldu ve İslam üç mezhebe ayrıldı. Hazreti Ali'nin tarafını tutan Aleviler, Muaviye'nin tarafını tutan Sünniler, taraf tutmayan Hariciler. Hazreti Ali'nin hayatı. Ali bin Ebû Talib, İslam Devleti'ni altı yüz elli altı altı yüz altmış bir yılları arasında yönetmiştir. İslam Peygamberi Muhammed'in hem damadı hem de amcası Ebu Talib'in oğlu olan Ali, İslam peygamberinin davetini kabul eden ilk erkektir. Sünni İslam'a göre Ali, dört halifenin sonuncusu, Şii İslam'a göre ise imamların ilki ve İslam peygamberinin hak varisidir. Şii ve Sünni İslam arasındaki farklılaşmanın esas nedeni Ali ve İslam peygamberinin vasisi hakkındaki bu görüş farklılığından ileri gelmektedir.
İslam medeniyetinde Ali bilhassa ilmi, cesareti, imanı, cömertliği ve şefkatiyle bilinip anılmakta olup, Sufi gelenekler için en önemli mistik figürdür. Özellikle tefsir, fıkıh ve dini düşünce alanındaki üstünlüğü kabul görür. Ali, Küfe'de bir mescitte ibadet ederken haricilerden Abdurrahman İbni Mülcem tarafından hançerli saldırıya uğradı ve Küfe yakınlarında toprağa verildi. Alevilik İnançları. Alevilik, Hak, Muhammed Ali üçlemesiyle Ehl-i Beyt ve on iki imamı önemseyen bir yoldur. Alevilik insanları özgür bırakır. Ancak yine de yapılması istenilen ibadetler vardır. Aleviler namaz kılmayı camide yapmaz. Bunun nedeni Hazreti Ali'nin bir mescitte suikaste uğramasıdır. Cemevlerinde yapılan ibadete kadınlar da katılabilirler. Alevilerin bir kısmına göre niyet ve kalp önemlidir. Türkiye'de Aleviler. Türkiye'de Aleviler en fazla doğu tarafında bulunmaktadır. Türkiye'de Türk Alevileri, Kürt Alevileri, Arap Alevileri gibi etnik Alevilikler bulunmaktadır. Aleviler Türkiye'de en çok Hatay, İstanbul, Sivas ve Çorum gibi yerlerde bulunur. Kerbela Olayı. Kerbela Olayı ya da Kerbela Katliamı on Ekim altı yüz seksende bugünkü Irak sınırları içindeki Kerbela şehrinde İslam Peygamberi Muhammed'in torunu Hüseyin bin Ali'ye bağlı küçük bir birlik ile Emevi halifesi birinci Yezid'e bağlı ordu arasında geçmiştir. Bu savaş Şiîlik tarihindeki önemli olaylardan biridir. Muhammed'in kızı Fatıma'nın Muhammed'in kuzeni Ali'den olma oğlu İmam Hüseyin'in ölümü Şiilerce her sene Aşure günü olarak yad edilir. Hazreti Muhammed'in torunları ve yandaşları susuz bırakılmıştır ve kafaları kesilmiştir. Birinci Selim'in Alevi katliamı iddiası. Bir iddiaya göre Yavuz Sultan Selim'in talimatıyla Anadolu'da bir Kızılbaş katliamı yapılmıştır. Bazı kaynaklar bu katliamda ölenlerin sayısının kırk bin olduğunu ifade eder. Alevilerin öldürüldüğü görüşünü destekleyenler, Yavuz Sultan Selim döneminin Şeyhülislam'ı olan Müftü El Hamza'nın bin beş yüz on iki tarihli Kızılbaşlarla ilgili bir fetvasını yapılan katliamların izni olduğuna inanmaktadır. Bu fetvada Kızılbaşlar kafir ve dinsiz olarak tanımlanmış, onları öldürmenin vacip olduğu söylenmiştir. Alevi hoşgörüsü. Aleviler tarih boyunca bunca haksızlığa uğramasına rağmen halen çok hoşgörülüdürler. Alevilerin isteği de kendilerine hoşgörü ile yaklaşılmasıdır.